Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Oyunla ilgili arkadaşlar hiçbir bilgim yok. O yüzden yani bilmemem daha iyi. Mob diyor, açılıyor. Reklam gibi değil arkadaşlar, karşıma çıktı. New game diyelim. Bu bizim Poppy Playtime. Bu ne?
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Skip intro ne? Ana, geçtik onu. Keşke izleseydik. Geri de alınmıyor ki. Neyse arkadaşlar. Önemli bir şey miydi? Söylersiniz. Loading yazıyor. Altta. Açılıyor. Açılıyor şimdi. Evet, açıldı arkadaşlar. Şu anda bura nere? Hop, buraya yukarı. Evet arkadaşlar, şu anda etrafı inceliyoruz. Heh, tamam, oyun kendisine bir geldi. Şimdi biz neredeyiz? Buradan geçiyor. Biz bir şey aldık. Ne aldık? Ya oyunun sensitivity'si niye böyle ya? Sensitivity biraz düşürt. Düşürt, düşürt, düşürt. Heh. Bende bir şey yok mu? Nasıl devam ettiriliyor? Heh, tamam. Tamam, sensitivity geldi.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Kral.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Amca susar mısın?
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Amca bir sus, bir sus.
No spoilers. So, you've got my warning.
Ana kapı
It's not too late to turn around.
Acaba
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ha, tapanca. Hogi. Hogi.
Ses geliyor. Bunun ses. E bu nereye kadar gidiyor? Bir dakika. Burada renkler var. Acaba nereden başlayacağız? Kırmızı mı pembe mi? Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Ben onları bulacağım. Şimdilik öyle diyelim. Ne oldu? Oo, kapı açıldı. Aa, yine burada bir şey var. Bu ne lan? Oyuncağın kafası yok. Bunun bir yerlere takıyoruz evet. Playtime. İki tane el. Ha, biz buyuz herhalde. Eller bize gelecek. Ver lan iki tane elimi. E ben elsiz miyim şimdi? Elimi ver lan benim. Aa, zıplama tuşu var. Bana da benim iki elim var. Hadi kafası kopmuş. Bak bir ona, bir ona. Ulan versene artık benim elime. Thank you. You are welcome. You are welcome. Ne diyor? Çok İngilizcem o kadar iyi değil. Hadi Playtime'imize başlayalım. Ses geldi lan. Ana bir şey açılıyor. Bu ne? Ana el. Lan benim diğer elim nerede? Elimi kopardılar. Burada roller coaster'ı mı tutacağız? Ver lan elimi geri. Ha, kamera. Açın lan kapıları. Oğlum beni hapsedip gittiniz mi? Oğlum bunlardan geç. Ana geçebiliyormuşuz. Mavi el istiyor. Bas. Ay ben niye denediğimde o zaman olmadı. Elimi ver lan. Oğlum elimi geri ver. Arkadaşlar basıyorum gelmiyor. Ha, daha yeni geldi. Bu kapı mı açılacak? Açılırsa açıl. Kral hadi be.
Basılı tutuyoruz, basılı tutuyoruz. Gezelim buradan. Elimiz hiç kopmuyor mu yani? Gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Ben dünyanın sonuna kadar giderim. Aa, bir yer açılıyor. Ne açıldı, ne oldu? Huggy. Anam. Bizim Poppy Playtime'imiz burada. O gözlerini oyarım seni. Yine burada da bir el istiyor. Aa, elektrik gitti bir yere, elektrik. Bir dakika. Anahtar sesi geldi lan. Aa, el. Ver lan elimi. Oğlum ben kırmızı eli nerede alacağım? Koy bakayım. Mavi el istiyor. Olmaz tabi. Ne yapıyorsun lan? Oki oki. Aa, anahtar sallanıyor. Demek ki anahtar buradan gelmiş. Anahtarı ver lan. Aa, anahtar buraya mı açıyor? Aa, açtı lan. Açılsam açıl. Bu ne abi? Buna basarsan oluyor. 2 yazıyor. 2 ne? Ne 2? Gelin bir gezelim buraları. Elimi oraya sapladım. Aa, açtık burayı. Ana, elimizde bir şey var. Bir dakika, anladım. Bunu oraya götüreceğiz lan. Çık bakalım, çık bakalım, çık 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 çık. Ne oldu oğlum ben? Bir şey anlamadım ki. Ha, anladım arkadaşlar, daha yeni. Bakın bunu alacağız. Bassana lan şunu. Ya sabır ya selamet. Burada da var lan onlardan. Bu bir. Bir dakika lan, ne oldu oğlum bir şey? Ne oldu? Olmadı mı lan? Daha iyi be.
Ama bu yanmıyor. Oğlum neden yanmıyor? Gelemiyor. Elimi geri ver lan benim. Ey oğlum biz yapmışız bunu, ondan yanmıyor. Aha, bu yok. Elimizi bir daha bir koyalım. O yılgı şimdi geri mi gelecek? Ne olacak? Aa, kapı açıldı arkadaşlar. Hemen biz bekleyelim. Oğlum elimi ver lan benim. Elim orada kaldı, gidiyoruz. Buradan gidelim. Açılmıyor. Açıl. Ama buradan mı gideceğiz? Aha. Sulu bir yol. Yol nereye gidiyor? Ama burada boşluk var. Ben gitsem buraya boşluğa düşeceğim. O yüzden yapılmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, biz oradan geldiğimize göre biz oradan geldik. Biz nereden geldik? Buraya geleceğiz. Bizim kırmızı ele almamız gerekiyor. Çıkalım yukarı. Ana mavi şey. Ne yapacağız lan biz bunu? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Aa, bunları bulacağız. Hangileri gerekiyor? Yeşil, sarı. Oğlum bu ne? Turuncu mu kırmızı mı ne? Neyse tam buluruz biz. Hoppala. Diyelim biz. Atlayalım. Alalım. Bulduk bir tane kırmızıyı. Ha, yeşil de buldum. Hop, tamam. Evet, buradan yukarı geri nasıl çıkacağız? Lan yukarı çıkış nerede? Oğlum oyun çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Bak bulsam diyelim. Ama ben bu yukarı çıkmasının yolunu bilmiyorum. Oğlum açın lan kapıyı, beni yukarı çıkarın. Kaçış yeri yok. Neyse arkadaşlar, biz ilk bölümümüzü burada bitirelim. Arkadaşlar eğer yeni bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.